Ee, öncelikle altı Şubat çok e, geride kaldı değil bizim için. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızı tekrar rahmetle an-, e, anıyorum. Depremzadelere ve ailelerine sabır diliyorum ama, e, yani bir yıldan fazla geçti ama kaç yıl geçerse geçsin yaramız hala, e, taze ve, e, yapmamız gereken çok şey var. Şimdi bu, e, şunu gördük aslında bu geçmiş, e, ve bu zamana kadar es-, e, geçen sürede esas mesele toplum olarak deprem merkezli, e, olduğumuzun bilinciyle kaderciliğe yer vermeden bir zihniyet dönüşümünü başarmalıyız. Yani hayatımızı daha bilime odalı, odaklı, e, şekillendirmemiz gerekiyor ve toplumu da buna göre entegre etmemiz ve bö-, bununla göre dayanışma <clears throat> göstermemiz ve <clears throat> özellikle yaralarımızı sarmamız gerekiyor. E, tabii <clears throat> sivil toplum kuruluşları olarak bizler deprem bölgesine hızlıca aksiyon aldığımızda, e, depremden etkilenen kadınlar olsun, çocuklar olsun, aileler olsun, üreticiler olsun ve bölge halk, e, de özellikle o halka destek olmak için çeşitli projeler ürettik. Yeterli mi? Tabii ki değil. Sernur arkadaşımın da az önce dediği gibi daha yapılacak ihtiyaçları hala hayati önemi olduğu bir yapıdayız aslında bu on bir ilimizde. Burada yaşayan bizzat bir fiil içinde olan arkadaşlarımız da var. Ee, tabii <clears throat> depremin bu yıkıcı etkilerini azaltmak, daha güvenli bir geleceği inşa etmek aslında sadece o bölgenin, e, insanları değil, topyekün hepimizin görevi olduğunun bilincinde olmamız lazım. E, yani nasıl organize olacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz derken kolektif çalışmak bunun, e, aslında özet bilgisi. Birlikte kolektif çalışacağız ve birlikte, e, birbirimizin, e, gücünü hissederek ilerleyeceğiz. Tabii ki dünyada baktığınız zaman pek çok felaketler var. Az önce yine Sernur arkadaşımın dediği gibi New York'ta, e, özellikle altmış sekizinci kadın oturumunda döndüğümüzde yine yoksulluk konuşuluyor dünyada. Ama şu bir gerçek ki e, pek çok farklı sebeplerle meydana gelen afetlerde binlerce, milyonlarca insanı etkilediğini de oralarda da gördük. Can mal kayıplarını da gördük ama burada hepimizin bildiği üzere kadınlar ve tüm dünyada da çocuklar bu konuda e, öncelikle en çok etkilenen gruplar. Yani e, tabii ki kadın, erkek, çocuk herkesin sıkıntıları var ama ihtiyaçları farklı Celal Bey. Yani kadınların öncelikle ihtiyaçları değişiyor. Nasıl değişiyor? Bir kere kaynaklara ulaşımda değişiyor. Kapasite geliştirmede, yaşamsal ihtiyaçlarındaki farklılık, başa çıkma stratejileri konusunda kadınların ve kız çocuklarının erkek ve erkek çocuklarından farklılıkları var. Bunu bizzat ulusal ve uluslararası platformlarda da gördük, yaşıyoruz. Özellikle deprem bölgesinde de yaşıyoruz bunu.
Bölgenin nüfusunun yarısını da kadınlar ve kız çocukları oluşturuyor. Dolayısıyla onları ayağa kaldırmak, iş hayatına dahil etmek hepimizin boynunun borcu. Ama bundan önce özellikle aile ve mülkiyet güvenliğini sağlamak en önemli odağımız olmalı. Yani e, burada işinin devam ettiren arkadaşlarımız var ama devam ettiremeyip öncelikle ailelerini koruma altına alan, çocuk, yaşlı, engelli bakımıyla mücadele eden çok pek çok kadın girişimciyi de görüyoruz bölgede. Dolayısıyla o bölgeyi tamamen terk etmeden orada iş imkanlarını nasıl kurgularız? Bunu konuşurken öncelikle onların güvenliğini mutlaka sağlamamız lazım. Yaşam alanlarını yeniden kurgularken onları e, hayata ancak böyle entegre edebileceğimizin de önce bilincinde olmamız lazım. Ondan sonra da tabii ki öncelikler değişiyor dedim kadınlarda. E, bütün barınmadan tutun can güvenliğe kadar, ama tekrar ayağa kaldırırsak kadınları, şunu biliyoruz ki aileyi ayağa kaldıracağız, toplumu ayağa kaldıracağız. İşte burada birlikte iyileşmek için ne türlü mekanizmaları gerçekleştirebiliriz? Tabii ki biz sivil toplum olarak e, kaslarımız güçlü bu konuda, reflekslerimizi kullanıyoruz ama farklılaşan ihtiyaçları öncelikle gözetmek zorundayız. Ve eşitlikçi bir iyileşme için kadınların e, özellikle bakış açılarının e, süreçlere entegre edilmesi, planlı, programlı ve uygulanabilir ve kadınların da bu programlarda e, rol almasını sağlayabilecek mekanizmaları iyileştirmemiz lazım, geliştirmemiz lazım. Şimdi hep bahsediyoruz, Birleşmiş Milletler'e gittik diyoruz. Özellikle on yedi sürdürülebilir kalkınma e, amacının her biri çok önemli ama ön koşulu toplumsal cinsiyet eşitliği. Yani kadın erkeği eşit koşullarda topluma e, entegre etmek. Özellikle de afet sonrası yapılan tüm çalışmalarda, desteklerde kadın ve kız çocukların farklılaşan, dediğim gibi ihtiyaçlarını, öncelikleri mutlaka mutlaka gözeterek bir mekanizmayı kurgulamamız lazım. Bu bölgeden kopuk hayaller kurmadan ayaklarımız yere basarak hareket etmemiz lazım. O bölgede özellikle e, şunu özellikle vurgulamak istiyorum. E, iş hayatına dahil ederken ekonomik olarak da onları güçlendirmek için bizim gibi sivil toplum kuruluşları önemli. Evet, bunu biliyoruz ama aynı zamanda yerel yönetimler, devlet mekanizmaları, yeniden oluşturulacak bu sosyopolitik yapılar, bunlar çok çok önemli ve iş dünyası da çok önemli Celal Bey.
Girişimci olsun olmasın istihdama dahil edilebilecek mekanizmaları kurgulamak topyekün hepimizin boynunun borcu. Orada özellikle tarımı ve hayvancılığı güçlendirecek mekanizmaları daha da e, kurgulamamız lazım. Burada kooperatiften olan arkadaşlarımız var. Kooperatifleşmeyi mutlaka güçlendirmeli. Hatta ben hep onu söylüyorum. Kadından ürün ve hizmet alımı konusunda, yani kadınları kalkındıracak e, mekanizmaları daha çok devreye sokmak ve kadından ürün ve hizmetin alınma konusunda çeşitli mekanizmaları ve önceliklendirmeyi yapmamız lazım. Neden yapmamız lazım? Demin de dediğim gibi kadını kalkındırırsak aileyi ve toplumu da kalkındıracağız. Bu çok açık. Bu bir formül aslında. Ee, biz e, Sedef, ben burada huzurunuzda SEDEFED e, Sektörel Dernekler Federasyonu ilk kadın başkanı olarak aranızdayım. Biz e, çatı örgütümüz, konfederasyonumuz TÜRKONFED'le paralel olarak birlikte aslında SEDEFED'in kırk sekiz derneği ve on yedisi başkanı kadın olan derneklerimizle birlikte TÜRKONFED'in içinde de seksen üç kadın derneği ile birlikte e, olanca gücümüzle o bölgede de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ee, özellikle kadının e, gücünü temsil etmenin sorumluluğunu da taşımak durumundayız. Bunu da vurgulamadan geçemeyeceğim. Ee, şimdi tabii bu sorumluluğu vurgularken de kadının istihdamını teşvik etmek ve bunu teşvik eden programları entegre etmek ve fırsat eşitliğini tesis etmek için o bölgeyi, yani sadece Türkiye'yi değil, özellikle o bölgede bu büyük bir felaketi yaşayan o deprem bölgesini e, ayrıca kalkındırmamız lazım. Orada çok üye derneklerimiz var, çok üyelerimiz var, federasyonlarımız var. Acil ihtiyaçlara paralel olarak bizler ilk aksiyonları aldık. Hatta burada e, sevgili Sennur var, Kagider olarak, TÜRKONFED Çatı Örgütü olarak, Kagider ve Habitat bizim SEDEFED'in üyesi aynı zamanda. Onlarla birlikte çok farklı oluşumları yaptık. Burada sevgili Münteha var, Arya Woman'la, Endover'la, e, yani çok e, İngev'le, e, Taider'le ilk etapta e, yola çıktık, hızlandık. Ondan sonra da e, çeşitli alanlarda ortak iş birimleri platformları da kurduk. E, özellikle e, de, Expo'da iş yaşam alanları kurgulandı. Habitat Derneğimizle, yine ben başkan yardımcısı olduğum Gen Türkiye ile birlikte, Kagider'le birlikte. Çünkü neden? Ortak yaş, e, iş birim platformları dediğimiz e, alanlar aslında e, ofislerini kaybetmiş, veya girişimlerini sürdürmek isteyen kadınların orada gelip birlikte çalışabilecekleri Hatay Expo'da bir yer ilk etapta yapıldı. Bunu önümüzdeki süreçte Adıyaman, Malatya ve özellikle o bölgelerde ilerleyerek o iş birim platformlarını geliştireceğiz. Tabii bunun ötesinde de Samandağ'da kasaba kentler kurup yaşam merkezlerinde demin e, sevgili Sernur arkadaşımın da dediği gibi aslında önce psikososyal destekler, daha sonra da onların kalkınabileceği e, çeşitli alanları da kurguladık, yaşatıyoruz, yaşatmaya da devam edeceğiz. Şimdi e, bizim TÜRKONFED, sedefed olarak yaptığımız ve bundan sonra da geliştireceğimiz bir yapı var. Şöyle, özellikle öncelikle o bölgede etkilenen girişimci ve girişimci adayı, yani hiç herhangi bir bağlantısı olmayan ama onları da entegre edecek tasarım odaklı düşünme atölyeleri kurduk Celal Bey. Burada ne yapmak için? Sosyoekonomik güçlenmelerine katkıda bulunmak amacıyla yaptık. Öncelikle tasarım odaklı düşünmeyi beş ilde yaptık. Yenilik fırsatlarını genişletsinler, güçlendirsinler, kendilerini keşfetsinler, yeni ürün ve iş modellerini nasıl geliştirebilirler, mevcut süreçleri gözden geçirerek odaklı olarak kadınlara bu konuda çeşitli eğitimler verildi. Aslında bu projenin amacı, yani tasarım odaklı düşünme atölyeleri projesinin ana amacı deprem bölgesindeki kadınların iş gücüne katılımını desteklemek ve sosyoekonomik olarak güçlenmesine katkıda salın, sağlamak. Burada Hatay, Gazi, Kahramanmaraş, Adıyaman, Gaziantep ve Malatya'yı önce yetmiş kadına ulaştık. Sonra da bu eğitimler verildi. Hatta burada yüzde olarak da bir ölçmeden e, bazı şeyleri değerlendirip e, daha odaklı çalışmanızı yapamazsınız. Biraz da ölçüme gittik. Katılımcıların yüzde altmış dokuzu kendi girişimlerine sahipti buradakilerin. Bu girişimcilerin yüzde seksen üçü gelir elde edebiliyorlardı ama yollarını çizemiyorlardı. Onlara bir yoldaşlık gösterdik. Girişimci olmayanların da yüzde elli altısı program sonrasında ben girişimciliğimi kurabilirim diyerek e, kendilerini masaya yatırıp e, bir sistemlerini kurguladılar. Yani örnek olmak e, konusunda biz onlara e, kaslarımızı, güçlü olan kaslarımızla kendilerine destek olduk ve destek olmaya da bu atölye çalışmalarıyla devam edeceğiz. Bizim daha önce TÜRKONFED'le beraber birlikte yaptığımız Girişimde Kadın Gücü projemiz vardı. Tabii bunu Aslında U N Women'la birlikte e, Birleşmiş Milletler Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Kadının Güçlendirmesi Birimi U N Women'la yapıyoruz ama burada sektör, ölçek ve bölge fark etmeksizin tüm kadın girişimcileri kapsayan bir programdı bu. Şimdi o programı, yani Girişimde Kadın Gücü projesini aslında biz seksen bir ilde yüz yüze yaparken, online'da eğitim portallarını da hayata geçirirken deprem bölge olunca deprem bölgesinde Hatay başta olmak üzere on ilimizde eğitim ve iş geliştirme destekleriyle kadın girişimcileri desteklemeye başladık. Yani depremden hemen sonra ve bunu da devam ettireceğiz. Çünkü neden? Bölgesel ekonominin toplanması, toparlanması aslında bizlerin e, normal yaşama dönmesine katkıda sunacak daha çok uzun yollarımız var. Bölgesel kalkınma için bu çok gerekli. Hatta e, son olarak şöyle de bir vurgu yapmak istiyorum. E, biz bu e, üçüncü e, İzmir e, Kadın Konferansı yapılmıştı. İzmir üçüncü Kadın Konferansı'nda arkadaşlarla böyle görüşünce kendi yine çok kıymetli Hatay'dan, Kahramanmaraş'tan, Adıyaman'dan gelen kadın arkadaşlarımızla ya dedik ki biz bir de burada vefa turizmin sivil inisiyatif olarak gerçekleştirelim. Yani depremden etkilenen on bir ilin ekonomik kalkınması için yeniden dayanışma gösterelim. Yeniden ekonomik kalkınmaları için ne yapabiliriz? Bir kere ne yapabiliriz? İş dünyasında işte biz TÜRKONFED, SEDEFED olarak iş dünyasında bir çağrıda bulunalım. Yeniden yapılanma sürecinde yeni ekonomik işbirliği fırsatlarını sunmak için e, ve yeni iş, e, özellikle üye derneklerimizin, federasyonlarımızın, iş insanlarımızın yeni yatırım ve iş yapma fırsatlarını e, yaratmaları için dedik ki iş dünyası mutlaka bir toplantınızı, bir etkinliğinizi o bölgede yapın. Ve o bölgedeki insanlar, bizim bütün halkımızla bütünleşelim, ortak sorumluluklarımızla kayıplarımıza hem bir vefa borcumuzu yapalım, hem de o bölgenin yapılanmasına, iş yapış biçimlerine, ne daha alanlar, ne iş e, kurgulayabiliriz? Bunları da birlikte oradaki o bölgedeki e, tüm arkadaşlarımızla bir arada işbirliği içinde yapalım. Yani gidelim, ziyaret edelim ama masada çalışalım da birlikte. Aynı zamanda e, o vefa turizminde de tabii ki oradaki çok değerli kültürel miraslarımızı da koruyabilecek alt mekanizmaları da kurgulayalım dedik. Yani aslında Burada e, şunu görüyoruz, e, son olarak belki onu vurgulamak isterim. E, o bölgeye her gidişimizde o bölge halkının dirençlerini, hayata sarılışlarını, tekrar ayağa kalkma çabalarını gördükçe hepimizin boynunun borcu olduğunu düşünüyorum Celal Bey. Ve bizim en büyük motivasyon kaynağımız aslında oradaki insanlarımıza gidip ziyaret edip, onlarla yaşayıp, onlarla proje üretip, onları kalkındırınca aslında en büyük motivasyonumuz o oluyor. Onların umudu diyeyim, azmi diyeyim, aslında bizim motivasyonumuz. Biz birlikte güçleneceğiz. Yani dolayısıyla burada sizin bugün yaptığınız, sevgili Sernur arkadaşımın da öncülük ettiği, Celal Bey sizin de yaptığınız bu uzun soluklu bir yolculukta, bir mücadelede deprem gerçeğini unutmayacağız. Zarar gören illere mutlaka gideceğiz. Orada empati kuracağız. Ama bu arada da S T K'lar olarak, dernekler olarak da eşgüdümlü işbirliği çerçevesinde çalışıp çözüm üretmek zorundayız. Bununla da çeşitli projelerimize arada yatayda kesişenlerde, neden en başta kolektif çalışma dedim? Yatayda kesişen projelerimizi aslında birleştirerek, birlikte güçlendirerek ilerlememiz gerektiğine inanıyorum.